Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Baran Cevahir'in konağa geleceğini öğrendikten sonra ona güzel bir tuzak hazırlayacak. Cevahir ise en son Baran ve arkadaşlarının iftar yemeğinde olduğunu düşünüp konağa baskın yapıp sevdiklerine zarar vermek istese de sonradan Baran'ı karşısında görünce ne yapacağını şaşıracak. Ve Baran en son Cevahir'i rehin aldıktan sonra ona gereken dersi verecek. Ve artık ailesinden uzak durmazsa onun ipini çekeceğini bir kez daha ona hatırlatacak. Ve Cevahir de bunları gördükten sonra artık Baran'ın ne kadar tehlikeli ve acımasız olduğunu anlayınca yeni bölümlerde o da daha kötü olacak. Çünkü Cevahir istediklerini yapana kadar asla durmayacak. Ve yeni bölümlerde Baran Cevahir'den ailesini koruduktan sonra rahat bir nefes alacak. Hatta Cevahir'e güzel bir gözdağı verip bir daha ailesine ve sevdiklerine yaklaşmasını istemeyecek. En son Cevahir'in konağa geleceğini duyan Azade bütün ailesini korumak için tek başına Cevahir'in karşısına geçmek için eline silah alacak. Hatta Fırat ve Cihan bu yolda asla Baran'ı yalnız bırakmayacak. Ve bu aile birlik oldukça hiç kimse bu aileyi asla üzemeyecek. Ve Cevahir de artık bunun farkına varacak. Dilan ise artık Baran'ın tehlikeye girmemesi için elinden geleni yapıp Baran'ın en büyük destekçisi her zaman olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.